Evet, merhabalar sevgili dostlar. Atiye dizisi üzerine sizlerle konuşacağız. Tabii şunu ifade etmek lazım. Atiye dizisi daha çok, birçok, daha doğrusu daha çok değil, birçok söylenceleri içinde barındıran, birçok söylencelerden, yani mitolojilerden, mitoslardan harmanlanmış bir dizi. Tabii diziyle ilgili daha önce şöyle bir ifade olmuştu. Yani Buket Uzuner'in bu meşhur Defne Kaman serisinden esinlendiğine, daha doğrusu buradan alıntı yapıldığına dair bazı iddialar olmuştu ama bu işin tabii yargı boyutu ne aşamada açıkçası onu ben de bilmiyorum. Takipte etme imkanım olmadı ama şu bir gerçek. Dizinin 1, 2 ve 3. sezonlarını mitos açısından bir sınıflandırmaya tabi tutacak olursak, mesela 1. sezon Kabalist, işte Musevi mitoslarının içerisinde yer aldığı, daha çok şaman inanışına dönük, Orta Asya Türk mitoslarına veya Anadolu'daki yine mitlere dönük özelliklere sahip mitoslar vardı. Birinci sezonun son kısmında biraz Kur'an ayetlerine olan vurgu ile, hani bu arkadaşımız ne yanıldı ne de şaşırdı mealine karşılık geldiğini düşündüğümüz o ayete yapılan vurgu ile birlikte yavaş yavaş yine İslam içerikli mitoslara da, İslami dönem mitoslarına da yer verilmeye başlanmıştı dizide. 1 ve 2. sezon son derece tabii başarılıydı. Biraz da neydi? Yani diziyi şöyle bir özetleyecek olursak, Göbekli Tepe sembolizasyonu üzerinde giden, bunu sembol kabul ederek insanlığın ontolojik meselelerini gündeme alan bir özelliğe sahipti bu senaryo. Tabii daha sonra burada şunu görmeye başladık yavaş yavaş. İslami mitlerin de, daha doğrusu Türklerin artık Müslüman olmasından sonraki Anadolu'da yaygınlaşan, halk arasında dolaşan söylenceler ve mitosların yavaş yavaş dizide yer etmeye başladığını gördük. Tabii dizi bir manada insanlığın ontolojik meselesini gündeme aldığı için apokaliptik veya post apokaliptik bir özelliğe sahip. Hani şöyle, Göbekli Tepe'den sonrasına atıf yaptığı için bir manada dünyadan sonrasına ait bir hayatı ihtiva ettiği için içerik olarak ne diyebiliriz? Evet, post apokaliptik, yani kıyamet sonrasını veya beklenen bir sondan sonrasını hayal eden bir dizi. Bunun üzerine fantazinin oturtulduğu bir dizi. Tabi buna dair insanlık var olduğundan bugüne hem kendi bireysel sonu hem de türünün sonu üzerine çok kafa yormuştur. Bundan dolayı pek çok mitoslar, mitolojik söylenceler ortaya çıkmıştır. Çıkması da son derece normal. Varlığını sorgulayıp sonrasını hayal etmesi. Ama dizide eleştirilecek bazı yönler var. Özellikle 3. sezonda şu. Bir dizide gerilimi yaratan, yani dizi demeyelim, diziyle sınırlamayalım. Sinema olabilir, roman olabilir, hikaye olabilir. Genelini ihtiva edecek olursak bir anlatı diyelim, anlatı. Bir anlatıda gerilimi yaratan şey insanoğlunun bilinmez karşısındaki durumudur. Yani gerilimi yaratan şey insanoğlunun bilinmez karşısındaki durumudur. Yani fizik ile metafizik arasında kalmışlık her zaman o kurguyu sürdürülebilir yapar. Ancak fizik ve metafizik arasındaki o perde kalkıp da artık her söz, her eylem, her olay örgüsü yavaş yavaş artık çözülmüş bir metafizik, perdesi kalkmış bir metafizik üzerinde giderse artık bu sıkıcı hale gelir. Bu daha çok mesela Harry Potter tarzı bir özelliğe sahip, Harry Potter tarzı bir fantastik kurgu olur. Ama evet, çevremizde bilemediğimiz, açıklayamadığımız doğaüstü bir şeyler oluyor. Bu doğaüstü şeyleri çözemiyoruz. Buna karşı nasıl bir pozisyon almalıyız? Bunlar üzerindeki durum gerilimi artırır. Ama daha o pozisyonu alma durumu çözülmüş. Artık herkes sırlı sırlı şeyler söylemeye başlamış. Herkes mesela ölüm ötesinin Göbekli Tepe'de olacağını çözmüş. Herkes mesela işte Atiye'nin kızının ismi Aden, oraya da vurgu yapacağım. Aden diye de telaffuz edilebiliyor yabancı dillerde. Ama Kur'an'da Adın cennetleri diye geçer. Aden vurgusu da bir ölüm ötesi hayat vurgusudur. Yani Atiye gelecektir. Geleceğin kendisinde olduğu kişi. Artık gelecek doğum yapmıştır ve cenneti doğurmuştur.
Yani buradaki Atiye metaforu artık Aden metaforunu doğurmuştur. Artık insanlık nereye gideceğini bilmektedir. Ya da en azından dizi kahramanları artık kendilerini neyin beklediğini ve ne için mücadele etmeleri gerektiğini ve Göbekli Tepe'nin ötesinin Aden olduğunu çözmüştür metaforik olarak. Bu çözüm üzerine gelişen bütün olaylar sıkıcı bir vaziyet kesbeder ki açıkçası 3. sezon bana göre 2 ve 1'e göre daha sıkıcı bir hal almaya başladı. Yani Lost'un son sezonları gibi. Artık metafizik veya doğaüstü hadiseler bütün kahramanlar tarafından kabul edilmiş ve yavaş yavaş artık bu kabul edilmişlik kendisiyle birlikte sıradanlık doğurmaya başlamıştır. 3. sezonda. Gelecek yani Atiye, Ati'den gelir kökü, Aden'i doğuruyor. Aden vaat edilen cennet. Buna dair ben size isterseniz daha somut örnek olsun diye Adn cenneti ile ilgili mesela İslam kaynağı olarak en önemli ve en değerli kaynak, olmazsa olmaz kaynak tabii ki Kur'an-ı Kerim'dir. Hemen Kur'an ayetlerini örnek verelim. Adn ayetleri şeklinde derlenmiş, zaten bulabilirsiniz. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler ve adn cennetlerinde güzel meskenler vaat etmiştir. Allah'tan olan hoşnutluk ise en büyüktür. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Veya Rad suresinde onlar adn cennetlerine girerler. Babalarından, eşlerinden ve soylarından salih davranışlarda bulunanlar da melekler onlara her bir kapıdan girip şöyle derler kısmını almış. Nahl suresi 31. ayette adın cennetleri ona girerler. Adın cennetleri vurgusu yapılıyor ayette, Nahl suresi 31. ayette. Ona girerler. Onun altından ırmaklar akar. İçinden onların her diledikleri şey vardır. İşte Allah takva sahiplerini böyle ödüllendirir şeklinde bu cennete. Onun üzerinde adın cenneti vurgusu var. Tahmini olarak söyleyecek olursam Kur'an-ı Kerim'de. Tabii bu sadece Kur'an'da değil. Tevrat'ta Hazreti Adem'in yaratıldıktan sonra içine konulduğu bahçeden, yani Aden ya da Eden diye telaffuz ediliyor. Bu şekilde bahsediliyor. Mesela Tekvin 22'ye 8'de 15'te yine bu tasvirlerde Eden'in veya Aden'in Allah'ın bahçesi olduğu, burada dört kola ayrılan bir nehrin aktığı, görünümü güzel olan bir yer şeklinde Tevrat'ta bahsediliyor. Aslında burada kastedilen Hazreti Adem ve Havva'nın içine konuldukları bahçe olarak bahsedilmesi ilginç. Burada çok farklı, yani burada Kur'an'da gidilecek bir cennet ama Tevrat'ta ise gelinmiş bir bahçe ifadesi ile karşı karşıyayız burada. Tekvinde özellikle. Tabii bunlar ilahiyatçıların farklı yorumları var ama şu konuda aslında mutabıkız. Hani Hazreti Adem'in cennetten kovulması olayı aslında yeryüzünde, dünyada olan bir bahçeden kovulması. Cennet biliyorsunuz bahçe anlamına geliyor. Dolayısıyla her cennet kelimesi ölüm sonrası anlamına gelmiyor. Bu sebeple o şekilde de yorumlamamak lazım. Tabii bunun dışında anlamına bakalım. Anlam olarak cennet bahçesi anlamına geliyor. Dolayısıyla yine Aden cennet bahçesi anlamına geldiğine göre, ki cennet bahçesi de aslında anlam olarak baktığımızda biraz anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Çünkü cennet zaten bahçe demek. Cennet bahçesi dediğiniz zaman bahçe bahçesi gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla Eden, Adın veya Aden her neyse biz buradan ferahlık bulunacak, insanın oğlunun ferahlık bulabileceği bir mekan olarak anlıyoruz. Bugün yaz sıcaklarında sıcak bir hava düşünün, Ağustos'un ortasında insanın ferahlayacağı yer bir bahçedir. Dolayısıyla cennet zaten kutsal kitaplarda alımladığımız kadarıyla bir ferahlama mekanı. İnsanın ruh ve beden itibariyle bir ferahlama mekanı olarak bu mekanın göstereni konumunda oluyor. Dolayısıyla gösterilen illaki somut bir bahçe olmak zorunda değil. Burada Atiye ve gelecek anlamına gelen, insanlığın geleceği anlamına gelen, insanlığın geleceğini kendi şahsında sembolize eden Atiye'nin doğurduğu gelecek, yani insanlığın varacağı durak ne olmuş oluyor? Aden, yani haza bir bahçe, yani ferahlanacak yer. Aslında bugün bakıldığı zaman Sidret'ül Münteha'yı da fizik ve metafiziğin arasındaki bir geçiş noktası olarak görüyoruz. Fizik ve metafizik arasında bir geçiş noktası olarak görüyoruz. Yani bir ağaç olarak sadece biz onun göstereninin bir ağaç olduğunu düşünüyoruz. Tabii bakıldığı zaman bunların hepsi güzel ama şu bir kurguya, ki mutlaka bir kurguda, hele hele apokaliptik veya post apokaliptik bir kurguda mutlaka ama mutlaka Mitoslar olmalı, semboller olmalı, alegorik söylemler olmalı. O alegorik söylemlerin peşine koşulmalı. Bunların hepsi tamam. Bu konuda hiçbir itirazımız yok. Ama kurguyu tamamen alegoriye bu. Hem de bir de o alegorilerin açımlanmış halde bütün kahramanlar için artık sır olmaktan kalktığı bir yerde kahramanlar artık neyin ve neyin peşinde koştuğunu, neyin peşinde neden koştuğunu, o alegorilerin neyi temsil ettiğini, metafizik anlamda artık bilinmezin perdesinin kalktığını anladığımız anda ne olmuş oluyor? Artık kurgu durağanlaşmış, yığılmış bir yerde ve sıkıcı bir hale geliyor. Üçüncü sezon benim için bu anlamı ihtiva etti. Bütün bölümleri tamamlamadım ama bir iki yeni giren oyuncu dışındaki oyuncuların aynısı olması, kadrodaki darlık, tabii bunda mutlaka ekonomik sebepler de vardır. Hepsi bir araya gelince sıkıcı bir hal almış ama yine de içerik itibariyle izlenmeye değer bir kurgu. Yine de merak unsurları kendisini öncekilerde olduğu kadar şiddetli ve hızlı bir şekilde izleyicisini sürüklemediği halde bu anlamda yine de kullandığı alegoriler evet güzel ancak çok fazla boca edilmiş olmasına rağmen merak unsurunu tetikliyor. Oyuncuların oyunculuğuna diyecek hiçbir şeyimiz yok ki başta Beren Saat olmak üzere. Diğerleri için de aynı şeyi söylemek mümkün. Ama çok fazla her yerden, bütün söylencelerden alınmış bir mitoslar yığını tabii biraz 3. sezonu sıkıcı hale getirmiş. İnşallah bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.